Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 100 aboneye özel hesap çekilişi yapıyoruz. Hesabın toplam 30 karakteri var. 12 yıldız gücü ve 18'de aksesuarı var. Evet arkadaşlar, gelelim kostümlerine. Ben hepsini saydım. Toplam 800 taş ediyor. Evet arkadaşlar, çekilişe katılmak çok basit. Çekilişe katılmak için yapman gereken 3 şart var. Kanalıma abone oluyorsun, videoya like atıyorsun ve yorumlarda katılıyorum yazıp yanına Instagram veya Facebook adresini yazıyorsun. Evet arkadaşlar, çekiliş toplam 3 hafta sürecek. Evet arkadaşlar, isterseniz hemen bir maça girelim. Savaş topunda Mortis'te. Evet, karşıya da Mortis geldi. Şunu alabilir miyim? Alamam. Tamam. Poco'da Decapo var. O güzel. Şunu almayacağım abi. Öyle bir gideyim. El Primo var orada. Ne yapayım? Şunu al. Ah be, aksesuarı yanlış kullandım. Evet, canım az. Tamam. Decapo'yu basıyor. Güzel. Gitti ya. Neyse. Evet, aldım Mortis'i. Kaptırmayın. Tamam gel. Abi gelsene. Gel. Tamam, attım.
Bu arada arkadaşlar bundan sonraki videolarım hepsi ses kayıtlı olacak. Ah be. Alsaydım belki atardım. Tam bizde gibi. Hadi abi. Okey. Evet arkadaşlar. Evet. Rakiplerin hiçbirisinde yıldız gücü yok. O güzel bir şey. Şunu alabilir miyim? Tamam, ikisini de aldım. Gel abi. Gel. Okey. Mortis'e vurdum biraz. Alabilir miyim? Aldım. Jacky de beni aldı maalesef. Evet, El Primo da ikinci golü attı ve kazandık. Ve son şu büyük kutuyu açmak istiyorum. Evet, bir şey gelmedi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Unutma, çekiliş şartlarından bir tanesini bile yapmazsan çekilişe katılmış sayılmazsın. Kendine iyi bak. Hoşça kal.